Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız.
Intel E S L Türkiye C S G O kış sezonu finalinde şampiyon Sangal Esports oldu. Geçtiğimiz pazar oynanan finalde Sangal Esports rakibi Fastplay Wildcats'i üç sıfır yenerek şampiyonluğa ulaştı. Oynadığı son beş maçı arka arkaya kazanan Sangal Esports, kazandığı yirmi bin T L ödülün yanı sıra E S L Uluslararası Şampiyona'da playoff hakkı kazandı. Uzun süredir C S G O sahalarından uzak olan Steel Tactics Esports takımı yeni kadrosuyla dönüş yaptı. Geçtiğimiz salı günü sosyal medya hesabından açıklama yapan takımın yeni kadrosu şöyle: Berke, Promax, Aktaş, Melikşah, Devi, Özkan, Alper Safa, Repla, Daşçı, Doğukan, Disinyor, Oruç, Anıl, Yang Meklep, Çelikcan. Geçtiğimiz yıl Papara Supermassive Akademi kadrosuna katılan on altı yaşındaki genç orman oyuncusu Doğukan, yüz on üç, Balcı, geçtiğimiz mevsim boyunca gösterdiği performansıyla dikkatleri çekmişti. Genç oyuncunun İspanya'nın önde gelen takımlarından Vodafone Giants'a transfer edildiği duyuruldu. Transfer hakkında Balcı, hesabı üzerinden kendisini kanıtlamak için heyecanlı olduğunu açıkladı. Başarılı LoL takımlarından Team Galakticos deneyimli orta koridor oyuncusu, M N S, lakaplı Jang Min, Zu'yu transfer ettiklerini duyurdu. Koreli deneyimli oyuncu, daha önce Cence Akademi, Kingzone Dragon X Ulsan ve Legacy Esports takımlarında boy göstermişti. Team Galakticos, transferi, Galaxy'de yeni bir yıldız parlıyor, sözleriyle duyurdu. Ve işte karşınızda C S G O dünya sıralaması. Gambit birinciliğini korurken Virtus Pro bir sıra yükselerek Furia'nın bir üstüne geçerek altıncı oldu.
Sing it all, fearless.